Selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Merve Hoca, Din Bilgesi animasyonlarından biriyim. Sizinle sevgili çocuklar, sevgili öğretmenler, sevgili veliler ve bu kanala, bu videoya denk gelmiş olan herhangi biri, meraktan tıklamış olanlar vesaire, bütün herkese paylaşmak istediğim bir konu var aslında. Bu bir fikir. Katılırsınız, katılmazsınız, size kalmış bir şey. Bugün özellikle on yedi Haziran iki bin yirmi iki günü ve Cuma günü ve karne günü ve <laughs> senenin son günü, tatilin ilk günü gibi gibi kişiye göre değişir. Yarın sınav olanlar için senenin, yani tatilin başlangıç günü değil tabii ki. Velhasıl bugün, e, öğrencilerimize iyi tatiller dedik bazılarımız ve onları üç aylık tatile uğurladık ama aması şu aslında. Bir insan üç ay boyunca tatil yaparsa ne olur? Burada insandan kastımız tabii ki de öğrenciler. Öğretmenler için biraz durum farklı. Biz öğretmenler tatili daha farklı geçirebiliyoruz açıkçası. Ama öğrenciler için iki buçuk ay hani düşmesi vesaire böyle şeyler duymuşsunuzdur. Okulun ilk ve son haftalarının da yazılıdan sonrası sonu için. Ee, ilk haftalarda hani öğretmenler yeni geliyor, birileri değişiyor, yeni kayıt olan öğrenciler var gibi gibi. İlk ve son haftalar böyle hafif silik tonlarda geçiyor <laughs> biliyorsunuz. Flu. O yüzden üç ay diyorum aslına bakarsanız. Bu üç ay boyunca bir insan tatil yaparsa ne olur? Bir insan üç ay boyunca tatil yaparsa, bunu tekrar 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 <laughs> söylüyorum ki yani olay anlaşılsın istiyorum aslında. Ee, ondan geriye pek bir şey kalmaz. Biz çocuklara namaz ibadetinden bahsederken hep diyoruz ki yirmi bir gün, işte kırk bir gün, bir ay, bir buçuk ay devam et, sonra alışacaksın diyoruz mesela. Bu ve benzeri alışkanlık rutinlerini izlemişsinizdir, görmüşsünüzdür, belki yapmaya çalışmışsınızdır. İnsan bir şeylere alışır kısacası. Ve üç ay boyunca bir insan gerçekten tatil yapıyorsa, gerçekten hiçbir kitabın yüzünü açmıyorsa, bütün öğrendiği, öğrenmeye çalıştığı, bildiği, sınavda işte yüksek notlar alarak hepsini yaptığı, ezberleyerek veya öğrenerek şeylerin yüzünü hiç açmıyorsa ne olur? Bildiği her şeyi unutur.
Ve sene boyunca öğretmeye çalıştığınız her şey bir anda çöp olur. Çocuklar tatil yapmasın mı? Elbette yapsınlar, dinlensinler. Her insanın dinlenmeye ihtiyacı var. Hatta bir öğretmen olarak bunu ben de zaten yani tatili kimi zaman arıyorum. İşte ihtiyaç hissediyorum. O anın geldiğini hissettiğiniz zamanlar oluyor. Fakat e, bu bir <clears throat> eğitim yöntemi olarak e, bize yarar sağlamak yerine geri gitmemize neden oluyor. Birçok ülkede de olan bu sistem, işte öğrencilerin aslında iki ileri bir geri tarzda eğitim almalarına neden oluyor. Hele ki aileler yaz boyunca gerçekten kafadan tatil yapıyorlarsa, her şeyi boş ver, yat, istediğin saatte uyu, uyan, oyun oyna, sınırsız teknoloji gibi durumlar varsa eyvahlar olsun. Durum tespiti tamam. Peki çözüm ne? Çözüm gayet basit. Veliler olarak, öğretmenler olarak çocuğumuzun, öğrencimizin veya ben kendim bir yetişkin olarak dinliyorsam bu videoyu, kendim için bir öğrenci olarak kaliteli bir hayat yaşamak istiyor muyum sorusunu sormalı ve ondan sonra kaliteli hayat yaşamak isteyen insan için e, her şeyin boş verildiği, zamanın israf edildiği, hayatın işte bo- böyle boş ders gibi, hani boş ders tabiri de ayrı bir mesele, değerlendirildiği bir süre olmamalı benim hayatımda. Hele ki şu anda yaşadığımız hızlı çağı düşünecek olursak bu soruyu sormamız lazım. Kaliteli bir hayat yaşamak istiyor muyum? Bu soruya zannediyorum kimse hayır cevabını vermez. Evet, hepimiz kaliteli güzel hayatlar yaşamak istiyoruz. Peki bunun için ne yapıyoruz? Bu noktada bir, beşinci sınıf öğrencisi, altı, yedi, sekiz fark etmez. Lise öğrencisi, her ne durumdaysanız, veliyseniz, öğrenciyseniz, öğretmenseniz, anneyseniz, babaysanız, ablaysanız, abiyseniz. üç ay tatil meselesini oturup çocuğunuzla konuşmanız, oturup kendiniz muhasebe etmeniz gerekir. Ve bunu bir fırsat olarak değerlendirmeniz gerekir. Hele ki şu anda ba-, ba-, bir takım krizleri yaşadığımız bir dönemdeyiz. Bu krizleri fırsata çevirebilecek, e, yaştayız veya bu yaşta tanıdığımız çocuğumuz, öğrencimiz var. Öyleyse gelin bu üç aylık tatilin yani sadece kafa dinlenecek bir süreç olmadığını bilelim. Ve dönüp kendimize diyelim ki ben bu üç aylık tatili hani geçireceksem, Allah bana bu süreyi nasip edecekse bu sürede ne yapabilirim? Kendim için, ailem için, ülkem için, aklınıza gelen artık değer verdiğiniz, kıymet verdiğiniz her ne varsa, ekonomim için, e, bilgi seviyem için. Şu an bunlar geldi aklıma. Ne yapabilirim diye sormak ve ondan sonra kendi başımıza bunun muhasebesini yapıp bir liste çıkarmak lazım. En imkan dahilinde olandan en ütopik olana kadar. Ve bunu bugün hemen yaparsanız sizin için gerçekten çok büyük bir kazanç olacak. Zamanı kazanmış olacaksınız ki günümüzde sağlıktan sonra bundan daha değerli bir şey yok zannediyorum. Çünkü hızla akıp geçiyor. Geldik yine videonun başında olduğumuz yere, masamızın başına. Bilgisayar başı, masa başı, defter başı, artık her ne derseniz. Yemek masasının üzerine bir tane defteri koyun, bir sayfasını açın ve en sevdiğiniz, en çok yazmak istediğiniz kalemle oraya bir şeyler yazın. Kendinizi yormadan, kendinizi yıpratmadan, birazcık daha böyle hafif hafif ilerlemelerle hedeflediklerinizden birkaçını, yapabileceğiniz birkaçını oraya yazıp ayrıntılarıyla nasıl yapabileceğinize dair yollar çizin ve şu üç aylık tatilde herkesten farklı bir şey yapın. Kendi kalitenizi ortaya koyun. Ve kapanışa geldik. Ben Merve Hoca, Din Bilgesi animasyonlarından biriyim. Ara sıra bu tarz bir takım videolarla, sizi böyle emir cümleleriyle dolu biten <laughs> videolarla karşılayacağım inşallah. Ben çok gaza geldim. İnşallah siz de gaza gelmişsinizdir. Kendi hedeflediğim şeyleri yapmaya çalıştığım bir yaz olacak benim için. Sizler de umuyorum bu yazı çok güzel bir şekilde değerlendirirsiniz ve en azından bir demeyelim, iki hedefinize, küçük çaplı iki üç ayda yapılabilecek iki hedefinize ulaşırsınız ve iyi tatiller değil, bunun yerine alternatif bir cümle kurabilirsiniz. İyi ki yaşanmış işte bir tatil filan. Yani burayı biraz düşünmek lazım. Hiç düşünmedim. Herkese, herkese iyi tatiller diliyorum. İyi tatiller. Fi emanillah.